Dedim aslanım.
Hmm.
Gün gelecek yiyecek.
Bir kali çek Ali. Ha, Sefa sen çek ya da.
Bu lan.
Sefa kali çek kanka. Vur kafalarını.
Kanka kalkan mı keleş mi ya? Jojo'cum sana sorayım.
Kankacım bence keleş.
Lan kalkan kalkan. Aa.
Ha, Fuse kalkan pek gitmiyor ama sen seviyorum. İlginç bir şekilde.
Oğlum adam tabanca oynamayı sevdiği için seviyor.
Tam Oğuzluk karakter aslında. Blitz de oynamıyor.
Bilirsin.
He.
Ha doğru mantıklı.
Tabanca seviyor, kalkan seviyor.
Aynen. Doğru doğru.
Blitz'i de deneyelim bir gün. Vurma ya. Jojo sen ne yapıyorsun lan?
Kanka dur saklanıyorum ben burada yokum.
Salak. Nereye sıkıyorsa.
Adam yanlışlıkla seni vuruyordu çocuğu.
Yapma be. Bu harita geldi ve ben kale alamadım.
Kale alamadım kanka. Kanka spawn pick var, spawn pick var, spawn pick var.
Nerede?
Lan yardım edin öleceğim.
Lan oğlum beni vuruyor.
Şunu.
Dışı bir daha var. Sağdan da çıktı.
O da o.
Adam bıçak attı ya lan. Kanka o iyi vuruyor.
Ben girerim. Mira var biraz sıkıntı.
Jojo al sana ortam hazırladım.
Abo.
Kanka en sağdan vurdu.
Kaç?
Ortadan daha doğrusu sağda değil.
Lan göremiyorum. Buraya 5. boyuta çevirmişsiniz amına kodum.
C4 var, C4 var. Oğuz götün temiz değil Oğuz.
Haso alırsın oğlum onu. Hadi lan.
Abi bıçak attı ya piç.
Bomba kur, bomba kur. Sağda bomba var.
Ne oluyor lan?
Kur oraya kur bombayı. Oraya kur bombayı.
Nereye? Şuraya.
Hani.
Lan buraya nereye kurayım?
Lan içeri girsene kanka. Lan içeri. Burada değil mi bomba yeri?
Burada oğlum dalga mı geçiyor?
Evet bura bura.
Siktir.
Değil değil.
Lan çok pardon.
Değilmiş lan değilmiş.
Değil değil pardon. Benim hatam.
<laughs> Diyorum ki ben mi kör oldum?
Şeyin karşısında.
Ali abi tut orayı.
Bekle bekle bekle.
Tut. Ha buraya kıramıyoruz ki amına koyayım.
Atılmıyor oradan Oğuz.
Üstten gel. Bir kişi
Gel benimle gel.
Üst yok üst yok kanka.
tarıyoruz bu çocuğu. Şu an kameraya bakıyordu. Dur ben şuraya... Lan.
Solda şey Aynen.
Sen benimle gel dayıcım. Dayıcım sen
Ya
Solunda o.
benimle gel.
solumda solumda. Lan o. Şaka mı bu?
Hadi alırsın onu be. O piklemeyeceksin ya.
Lan soluma ateş etsem öldüydü adam ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Burada.
Ha dedik solunda diye de şey yapmadım.
Ya ben drone atayım da şu kapıyı patlatayım dedim. Saçma sapan bir yere gitti ya.
Kapıya drone atmak zorunda değilsin bu arada.
Çok güzelsin yani.
Çok fazla vurmuyor kapı. 20 falan vuruyor.
Ya oğlum.
Hadi eline sağlık kanka.
O başlangıçta götüme vuran kimdi ben bıçak atarken?
<laughs> Ben değilim ya. Ben seni koruyayım derken sana vurdum yanlışlıkla. Ama pardon dedim. Yani
Kardeşim götüme niye elliyorsun?
ama pardon dedim yani. Olmuyor mu pardon deyince?
Amına koyayım, Ruslar öyle haklar istemişler ki ülkeye müdahale için. Bir analarını bacılarını eksik etmemiş.
Nereden bakıyorsun haberlere?
Twitter'da bir sürü farklı sayfadan hepsi aynı şey diyor da yani bu Kazaklar da kabul eder, ben beklerim kanka. Rusya'ya askeri üs verecek.
GPT bir şey.
Rus azınlıklara özellik verecek. Rusça yeniden ikinci resmi dil olacak. Kırım ilhak tanıkacı.
Ruslar mı yaptı lan bunu? Ruslar mı acaba destekledi?
Hiç olabilir amına koyayım. He belki de bilerek şey yapmışlardır.
O bomba en güzel yerde. En sevdiğim.
En güzel yerde abi aynen öyle.
Şahsen zerre umurumda değil kanka, diyorum ya Kıpçaklar yaşayacaklar her boku hak eden bir millet. Bak düşün, ben Anadolu insanına sövüyorum. Kıpçaklar daha rezil bir millet.
Allah Allah. Bu arada spam pick olacak herhalde şurada.
Hmm,
Ama biz onları patates edeceğiz.
hadi bak.
<laughs>
Bir tane eleman vardı hatırlıyor musun kanka? Patates edeceğiz deyip hayatımızı bir şeyler yapmış.
Lütfen el bombası atmayın. Ağzımıza patlıyor sonra.
Siz bekleyin, girmeyin girmeyin. Bayıldı herhalde bir tanesi. Ananı ya yandan vurdu ya.
Nereden çıktı diyor. Hangisi lan?
Nerede lan?
Ben bir kapıya bakıyordum.
Aa koyuymuş. Koyuymuş. Ananı sikeyim koyuymuş.
Şu pezevengi kaldırın.
Goyo'yu ben vurduydum ya. Hayırlı olsun.
Ananı sikeyim, öldüm. Abi kalkanlı karakterimiz yok mu
Yan pencerede vurdum ben de.
Kanka.
bizim?
C4 geldi ananı avradını sikeyim.
C4 geldi.
Oğlum. Kanka içimizden geçti.
Havada vurdu. Havada vurdu.
Adam havada vurdu kanka beni. Yemin ederim havada vurdu. Çıldıracağım.
Salak kendi adamını vurdu.
Kanka burada. 2. Burada 3. 3.
3 3. Kanka buradalar. Kanka hepsi burada. Üçü de burada kanka. Hepsinin arasından. Hepsinin arasından.
Hadi ya. Lan öbürüne de vurdum.
Oy. Lan boş ver.
Çok iyiydi.
Çok güzel. Eline sağlık.
Buna hiç vurmamış mı lan? Salak bombayı amına kodum. <laughs> Şey atmış.
<laughs>
Dağa taş atmış bombayı.
Oğlum biriniz de demez ki orada Goyo Shield'ı var.
Kanka bilmiyorum ki ya.
Bombayı dağa taş atmış. <laughs> Orospu çocuğu.
Aha en üst çocuğu.
Oynuyoruz oynuyoruz.
It's time. Kalkanı verir siktir olur giderim. Yakın alarm ile oynayacağım. Ya da gerek var mı? Yakınlık alarmı mı bomba mı? Bomba time.
Kanka, yakını bomba daha iyi. Yakını kayanla belki şey koyarız diyecektim.
Neyse patlattık direkt rushları kanka en üstte.
Tamam.
Sol gösterip sağ vurdu adamlar ya.
Hiç sorma ya. Lan benim mermilerim değmedi ya. Mermilerim değseydi.
Diğer bomba orada mı? Dur şuraya şey koyacağım abi.
Hmm. Çocuk üstten oynayak mı?
Üstten oynayalım diyecektim ben de gel. Buradan çıkılmıyor lan.
Gel gel.
Orayı patlatsana sen.
Dur şuraya.
İlk önce biliyorsun kanka. Çıktığı gibi kafalarına vuralım. Sen oradan sola doğru bak. Ben de buradan sağa doğru bakayım. İkimiz de tam karşıya bakalım.
Tamam. Hatta yatar şekilde bakayım da.
Tamam. Gelecek bence.
İnce de gelecek.
La oy cam. Amına kodum çocuk camdan vuruyor.
Kanka camlara gözükme. Yani yersin camlardan. Paso sağda olabilir mi? Sen sağa baksana, ben buradayım.
Kapı önünde var, vurdum birine.
Ay sikeceğim. Ali senin yerini birazcık belli ediyor.
Bakma ben görüyorum buradan. Girerlerse söylerim. Taramayla saptandı mı? Girdi. Yardım lazım bana.
Şey Sefa canın var mı?
Şuradaki öldü mü?
O ne oğlum? Neyle ateş ediyor bu?
Girdi o kapıdan. Şu öldü mü şuradaki abi?
Kanka hiçbir bilmiyorum. Yalan olmaz. Kanka canı az. Can veriyorum sana. Yok. Canı yok yani.
Dur dur, kapıdan girerse ben söylerim. Tabi arkamdan gelip götümü delmezse.
Bir kişi daha var, canı yok kanka onun. Sefa. Gördün onu yani. Bak bak pencerede.
Benim lan o, vurma vurma cama falan.
Selamünaleyküm abi.
Arkana bak sen.
Yok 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 vurdum. Kanka solda.
Vurdum.
Kanka tam solunda.
Ah siktir glazmış. Can az ya glazı.
Yengin de canı az ya. Oy. Yengin de canı yarım kanka.
Adam amına koydu ya. Amına koydu resmen.
Ağzına pompalı soktu.
Hadi sesin kesildi herhalde kanka.
Biliyor musun?
Heh, şöyle.
Geliyor. En aşağı. Burayı sevmiyorum.
Hmm.
Hmm. Hem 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 hem.
O kalkanı çok güzel yere kurmuşsunuz ama.
Bu kalkan taşı ya.
Ben yukarıdan atlayıp da el bombası attım da tutmadı ya.
Harbi mi?
Hmm. Can az deyince direkt atladım.
Ben öldürdüm mü lan birini? Öldürmüş.
Aa, bura güzel. Miydi? Güzel miydi? Evet güzel.
Ben hiç sevmiyorum burayı.
Ben şimdi bak şu araya gel, seninle biz burada duralım. Gel sana çok güzel bir yer göstereyim.
Bana mı diyor?
He, sevmiyorsan eğer.
Dur kanka şurada bir reinforce'layayım mı?
Şu arada bekleyeceğiz seninle. İki tarafı da keseceğiz kanka. Buraya değil de şuraya mı kursak? Şu nereye görüyor? Bir dakika.
Gel kanka. Buraya gelsin.
Kanka ben kalkan kuracağım. Buradan şey oynayacağım bir dakika.
Ha.
Ha. Sen buraya bunu koydun. Anladım. Dur ben buraya kalkan kurayım mı?
Eyvallah.
Bir şey yaparım.
Burada kalkanın hası var ya. Gel ya.
Siz benim arkamı koruyun yeter. Ben buradan geçirmem büyük ihtimalle.
Nereden geliyorlar?
Şuradan geliyor sanırım ses.
O zaman ben şuraya bakayım.
Geldi.
İçeri drone atladı Sefa.
Onu siz mi sıktınız?
Ben sıktım da bir şey gördüm sandım, değilmiş.
Hı. Hı. Böyle bir siktir git.
Bu odaya yardım lazım. Oy! Lan iki kişi ya çıktı. Bir şey yapamadım valla.
Bir de tecavüz yapıldı.
Oğlum, aa, bu kadar yakın olduklarını hiç düşünmedim ya.
Sefa tecavüze uğradı kanka. Ne düşünüyorsun?
Ali keşke orada sıkacağına bize info verseydi, deseydi oradan geliyorlar diye. Çok daha iyi olurdu. Orada direkt sıkmaya başladı. Ben anlamadım nereye sıkıyor. Drone'a sıkıyor zannettim ben.
Siz bilmiyor musunuz adamların orada olduğunu?
Yok tabii ki.
Adamlar içeri rushladığını ben anlamadım ki. Ben bekliyorum adamlar bize gelecek diye.
Ha,
Sen pat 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 sıkınca ben drone'a sıkıyorsun zannediyorum.
Şey vardı.
yok drone niye sıkayım?
Kapito vardı. Smoke attı ya.
Ben biliyorum.
Tamam da
Ha ben Smoke'u görmedim ki ben şeyden. Cihazdan.
ben işte dediğim gibi ben şey yapmadığım için yani info bekliyordum. Baktım direkt gelmişler.
Evet.
Lan
Ben direkt taramaya başladım. Smoke'ta birini vurdum. Mermim bitti. Diğerini vuramadım. Kapkan tuzağım vardı. Ona da oturmadı pezevenkler.
Oğlum oradan 3 kişi bir anda çok hızlı başlamışlar yani. Kanka buradalar.
nereden vurdun amına kodumun oğlu?
Nasıl hiç rakip tespit edemiyorlar? Ali senin koyduğun. Gene
Hadi spawn peek olacak bir.
Şurada şey var. Spam pick var.
abi bir kişi tarasın sürekli. Kamerayı tarayabilir misiniz?
Spam pick var şurada.
Ya kanka. Ne? Ne?
Hala burada. Camlardan bakıyorlar bak vurun oğlum.
Oğlum bu çıkartmıyor ki. Dürbünü var bir de bende.
Oğlum. Piç ya.
Helal lan.
Bir daha var. İncir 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 var şurada incir.
Soldan çıktı. Nereden girelim?
Camda var bak şurada.
Solda solda.
Adamsınız lan. Solda. Kanka yukarı çıkıp kesebilir misin sen? Ben gidiyorum oraya doğru.
Evet.
Şurada şurada şurada. Sefa şuraya gitti.
Burada. Burada. İki kişi de burada.
Yok oğlum şurada şurada.
Pencerede göremiyorum.
Bir kişi kaldı zaten kanka, içeri doğru gir sen de.
Ya sokacağım. Şimdi beni vurur o.
Soldaki odada Ali. Odada orada.
Bir dakika ya şey at. Oo. Keşke bomba atsaydık.
Çok güzel.
Bomba vurmazdık oraya.
Ha diğer oraya bakmıyor muydu? Anladım.
Of çok güzel.
Mesafe vardı bayağı.
Oğlum bayağı zorladılar ama ha.
Hmm.